Yeni paket gelmiş la.
Dayanamam.
Gene dışarıdan ses geliyor. Oo. Bu yönetici kim la sürekli bana hediye atıyor?
Buyurun beyim. Bir şey.
Ama güzel bak, iyi ödüller vermiş.
Aslan oğlum benim.
377 bin paramız var.
Basit matematiğe hakim.
9 paket var lan. Oha. Oha. Haftanın takımından 2 paketimiz var. Bir başlayalım bakalım. Ona 5 yıldız geldi lan. Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor? Aa. Müller niye 82 lan?
Bana yorumlara yazar mısın?
Gene 5 yıldız verdi de inşallah adam gibi bir şey çıkar. Çıkmazsa da.
Kime kalmış?
Başta gösterdi adamlar nerede? Adam gibi oyuncu var. Kırarım Oğlum 4 yıldız ne lan?
kolunu bak.
Harbiden diyorum bu adamları al.
Ananın amına.
Kaldı mı? Bir şey kalmadı. Hay anasını. Evet, bugün Süper Lig'in Goat'larını aynı takıma koydum. Onu açıyor bakan bu, onlara bakmayın.
Niye amolu?
Tam olarak kadroyu doldurmadığımdan geçen videodan birkaç kişi kalmış ama onları almayacağım zaten. Onları niye alayım ben, mal mıyım?
Adam haklı ama.
Fena bir kadro olmadı ya.
Yarram gibi.
Valencia da 79'muş ha. 2 haftadır falan video atmıyor.
Vay orospu çocuğu.
Yani YouTube'a atamadım. Diğer platformlara attım. Yapacak bir şey yok.
O adam olamadık yani.
Bakayım klasmandan çıkıyormuşuz da güzel.
Oğlum ağlattın lan beni.
Bu yazdıklarını zaten biliyoruz biz. Cahil misin? Gelsin artık biri, ne bekliyorsun ya?
Ana anamını bekliyoruz. Amına.
Ya Süper Lig Goat'larını soruyorum ben. Valencia mesela, Kenan Karaman gibi oyuncuları soruyorum. Adam gelmiş bana takımın en iyi oyuncusunu yazıyor. Mal mısın?
Oğlum.
Kadroda Ersin bulunan bir kadronun neresi iyi olabilir?
Adam haklı ama.
Rakibin güç nasılmış? Ben öyle 92 gem.
Adamdan da dayak ya.
Aa, dizilişi değiştirdi lan gözümün önünde.
Oğlum ne iş lan?
Oğlum bu Vargas değil mi lan?
Yarrağım mı var lan senin?
Beşli defans oynuyor. Harbi diyorum, parmağıyla gösterirler.
Bu götünü siktiriyor.
Kötü kadroyla da olsa gün gelecek.
Bu gruptaki herkesi
Aa, oğlum Serdar Aziz var defansta. Hayırdır? Oğlum nereye gidiyor?
Beynini
Serdar Aziz'e.
İki parmağım girdi.
Oğlum. Aa, yedik golü. Allah belanızı ver.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana
İyi attı lan Berkan, pas atabiliyormuş lan.
Oğlum ne iş lan?
İki top döndüremiyorsunuz. Geri Rossi güzel bir orta.
Zekalı herifler.
Rossi nereye oynuyorsun lan?
Yapacağın işi sikeyim.
Valencia at araya oğlum. Bu ne lan Rossi. Yapacağın İkide bir şut çekerek denemeye çalışıyor lan.
İşi sikeyim.
Geleceğim oğlum, bekle sen bekle.
Sıçtım oğlum senin ağzına.
Oğlum Umut harbi pas atabiliyormuş. Enteresan.
Sen bir konuşmalar oluyor 5-10 dakika.
Doğucan hala vurulmamış hala.
Hala buradasın ya, inanamıyorum sana.
Ersin şut kurtarıyor lan.
Ersin Mutlu. Ay ananın amı.
İsmail Çipe'yi bulamadım.
Niye amolu?
Aga niye sürekli donuyor ya?
Bana yorumlara yazar mısın?
Bir şutumuz var. İkinci yarıya çıkmak istemiyorum. Yani bu alınabilecek Umut.
Bir risk.
At at sana oğlum arka. Gerizekalı.
Zekalı herifler.
Az durduracağım bir saniye.
One minute.
Gol attı ya.
Ay ananın amına koyayım.
Az bekle la.
Biz gidip geleceğiz.
Bu arada Furkan gelmedi. Yorumlarda Fenerlisin yazmışsınız kanka. Ne alaka? Bir de Samatta'yı alalım hadi.
Umut'un yerini aldım. Daha fazla katlanamazdım. Aha kay arkadan. Necip müdahale yaptı. Oha lan. Oha. Bak bak Valencia'nın çalımlara bak bak bak. Bak. Kaleci niye kalenin içinde mal mı? Takıma ne olmuş bir
garip olmuşsun lan sen.
Berkan Rice'dan top aldı bak sen.
Paşama ya.
Serdar Dursun.
Hayırdır ya?
Vurdu lan, boş kaleye direğe vurdu. Harbiden bu mal bunu. Daha iyi oynamamıza rağmen kazanamadık. Benim de kendim.
Kendime göre bir hayalim.
Bizim oyuncular seviye atlamış bak.
Oğlum ağlattın lan beni.
Umut'a iki gen gelmiş. Oha lan. Yani tam maç alalım dedik.
Ben de siktim beni
Neyse girelim bir tane daha. 6. klasmana yükseldik. Ben bu klasman için Bir saattir adam gelmiyor ya.
bir yıl karımı sikme.
Bu arada 2 haftalık video atmadığım zaman da bayağı bir montaj falan yaptım. Video kurguladım.
Bir tane pro içtim.
Bağlantı kurulamadı diyor.
Hayırdır ya?
Bağlantı niye kurmuyorsun ya? Dinde Adanalı adam geldi lan.
kitapta bile yeri yok abi.
Oğlum ne iş lan?
Kadrosu kötü adam yok mu ya? Neyse az bekle la bir dur da.
Eve gideceğiz ya dur.
Adanalı kardeşimiz harbiden bu gece bizim.
Ananı sikeyim.
Oğlum, o nasıl pas lan madem.
Böyle şeylerin vardı niye söylemiyor?
Bizim oyuncular iyi olmaya mı başladı yoksa ben mi şizofren oldum? Uy.
They go wanna see me fall. Stephen Curry how I ball.
Doğucan vurur mu oradan? Vuramaz ama. Vuramazdı zaten. Ben niye denedim? Lewandowski Ersin. Onu bunu boş ver de şey nerede ya?
Karım nerede benim?
Yani Casemiro'dan kafa yiyoruz.
Hangi kafadan bahsettiğimi anlat.
Yani harbiden şu topa bakan Bassanıza şu adama ya.
gözlerini sikeyim.
Sadık iyi defans yapıyorsun falan da.
Nerede paçanın devamı?
Az diyecektim attı ama biz... Aa, Ersin ne yapıyor? Ersin kırar. Harbiden bir gol atalım dedik.
Siktim beni.
Yani bana özelden Umut güzel oynuyor yazan arkadaşımız silah zoruyla yorumu yaptığını söyle. Ya bir şutumuz var ya Allah be.
Belasını versin ya.
Tamam önemli olan şut değil de.
Direksiyonda kim var? Önemli olan.
Yani Rossi orada.
İki parmağım girdi.
Oğlum niye yana geri oynuyor ya? Geri zeka. Harbiden ben bu Rossi'yi.
Sikerim ha.
Ceza sahasında ne arıyorsun ki?
Ananı arıyor.
Bari biz de bir iki kişi değiştirelim. Mesela Tolga Ciğerci'yi alacağım. Ben artık Doğucan'dan sıkıldım. Yeter.
Yeter. Yeter.
Ben bu arada değişiklikleri şeye göre yapıyorum.
Kimin keyfine göre.
O direkten döndü. Az daha gol atıyordu. Bizi adeta şey gibi susturuyordu.
Yarram gibi.
Bu kasma ne ya? Midem bulandı.
Ananı sikeyim kusacağım şimdi.
Atma. Oo. Adam kornerden deniyor ya. Bak sen.
Sen paşama ya.
Tribünler zaten rakipten paralı. Kalecileri çıktı. Hocam oradan top alınır mı?
Bana yorumlara yazar mısın?
Bak ileriye çıkıyor. Aha Valencia atar mı orta sahadan?
Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin.
Valencia o saç kesin.
Timin de böyle lan da şama benziyor.
Bir yanımıza adam çağıralım. Belki atarız. Atamazsak da.
Kime kalmış?
Bir hatamız olur mu bitmeden?
Gene yenildik ya. Bir gol bile atamadım.
Yapmış mıyım?
Direkt bağlantı kurdu bu sefer lan. Neden?
Neler oluyorum ita?
Bakalım kadrosu nasılmış? Yani fena değil. Ha bu sefer Çeh'in kaskı var lan kaskı.
Kımı geri verir misin? Kır!
O hangi takımdı lan?
Bana yorumlara yazar mısın?
Herkes de bir Casemiro oluyor lan. Bu nasıl?
Değil mi? Pavyon hesabı gibi amına.
Oğlum bu isim ne lan? Başlatsana harbi ne bekliyorsun?
Ana anamını bekliyor.
Kazandınız diyor lan kazan. Küme yükselmeniz kesinleşti diyor.
Oğlum nasıl oluyor?
Kalan maçları atla ama ben 6. klasmanda Lyon Fenerli çıktı lan adam.
Fasulyesini oynamam ha.
Bizim kadroyu görünce şey demiştir büyük ihtimal.
Vay orospu çocuğu.
103'lük Messi'nin var ya tabi at golü.
Hay ananın amına koy.
Bu maçtan sonra bir ara vereceğim çekime. Ne çekimi diye sormayın. At ileri. Çok iyi pas. Çok iyi pas da.
Nerede paçanın devamı ama?
Oğlum, hadi. Hadi oğlum gole bu kadar yaklaşmamış. Ceza sahasına yeni girdik. Yanlış anlaşılma olmasın.
Ceketimi çıkartabilir miyim?
Çıkar kaleciyi kanka. Zaten Ersin kaledeyken bir şey yaptığı yok. Sadık da rakibe pas versin.
Oh çok güzel.
Fenerli Neymar'dan gol yedik. Yapacak.
Ben işi sikeyim ya.
Berkan Valencia'dan ileride lan. Buna harbiden bir tane gol atın ya.
Nasıl bir pavyon hesabı gibi ama.
Anan adamlar tecavüz etti bizi ya.
Ananızı sikerim sizi.
Sıfır şut, sıfır kaleyi bulan şut, sıfır akıllı oyuncu. Şu takıma ayar çekeyim siz durun. Takıma bir ayar çektim.
Yapmış mıyım?
Çektim diyeceğim de oğlum Umut Bozok zaten forvette taze 30. Takıma birazcık antrenman bastım. Nazım şey gibi kaldı gene.
Yarram gibi.
Rossi sol kanattan başka yerde oynayamıyormuş. Bak sen.
Paşama ya.
İnşallah uzun toplarda bir şeyler başarırız. En son Serdar'ın attığı toptan haber alan Neymar vermişler yeni hediye.
Neler yapıyor pisler.
Oyun bize sürekli hediye verip duruyor. Ne iş lan?
Oğlum ne iş lan?
Bir saniye.
One minute.
Teşekkür ediyoruz da bunlar bizim gözümüzü boyamaya çalışıyor lan sen.
Yapmaya çalışıyorsun lan.
Yine Partner Clubs. Oğlum bu paketi biz açtık zaten. Neden ben Nerede lan o?
Geliyorsun koçum?
Ben bir daha şundan bir şansımızı deneyelim. Bir kere yüzümüz gülmedi. Allah belanızı ver. 3 numara Kunde mi geldi? Balde gelmiş. Oğlum bunu da tutturamadık. Ben profesyonel yorumcu değilim.
Ben travesti.
Şimdi yorumlara yazacaklar. Sadık'ın 85 genle ne alakası var?
Adam haklı ama.
6. klasmandayız. Bir maç alamadık daha ya.
Sardı biz agaya.
İnşallah bu video cuma günü gelir. Suç atacak bir lazım. Video yetişmediyse Furkan'a sövün. Oğlum harbi açılsana oyun ben senin.
Ananın amına koy.
Çok da güçlü olacaklarını zannetmiyorum.
Siktirsin amına
6. klasmandaki adama da yenilmem yani. Kadroya bak da senin yapacağın dizilişin bacısını ciddi söylüyorum aga. Sen kaç maçtır Sadık kurtarıyor bizim popoyu.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Bilecek adam mı var pası? Rossi. Oğlum birbirinize niye takılıyorsunuz?
Ananı sikeyim böyle bir şey.
Valencia. Oy. Aha buradan atar mıyız? Yani benim objektif olmam lazım.
Orospu çocukluğu yap.
Yapmamam lazım. O yüzden buradan başını atarız. Umut oynadı.
Doğucan. Doğucan'ı Dilan Polat diye okudum. Altıma de biz de. Sadık oğlum bizim takım harbi diyorum bak. Yürüyen shitpost oldu takım. Yedik golü.
Allah belamı ver.
At yana.
Tutsak benim altın kafeste.
Boş kale. Oh.
İster güneş yak beni yağmur.
Umut nereye gidiyorsun sevinmeye? İlk defa gol atmış gibi sevin. Faul hoca. Ama oradan da kim atacak?
Merhaba sürtü.
Aga ben dokunmadım ya. Free kick atacaktık adam gibi.
Geldin siktin beni.
Bakalım kimi değiştirecek. Umut oldu. Oğlum ne oluyor lan?
Dandik bir pakette
<laughs> Senin yapacağın samimi söylüyorum bak.
Duvarın amına
Ananı Messi yaptı ortayı.
sikerim sizi.
Kaleye vurdu oğlum direkt. Kaleye vuruluyor mu öyle?
Kim çıkarıyor bu yasaları aga?
Atar mı? Atar zaten. Bizim Ersin. Kaldır arkaya. Serdar <laughs> ya mal mısınız Berkan at araya oğlum.
Mısınız oğlum?
Adamı o kadar güçlendirdik. Aga yere çökmenize gerek yok. Çökmeden de sokuyor.
Allah çarpsın ayıp.
Ersin'in üzüldüğü yerleri gördüm toptan çok. Yapacak bir şey yok.
Adam olamadık yani.
Sadık bak hala müdahale yapıyor. Bak 90+2'de az örnek alın. Şerefsizin doğurduk. Bak hala geliştirme alıyorlar. Geri
Zekalı orospu
Burada bir iki değişiklik yapacağız diyeceğim de yedekler daha otistik ama. Mesela Necip Nazım değişikliğini biz daha önce neden yapmadık?
Adam haklı ama.
Doğucan'a değişik işkenceler yapasım geliyor.
Dayanamıyorum, zina yapacağım.
Celtic'li bir adam geldi la oğlum. Celtic'te futbol oynayan mı? Yeni Neymar değil la o herhalde. O kim lan? Tabi adamın yaptığı kural yok. İyisin tabi.
Amına koyduğumun çocuğu.
Umut bak. Umut Kurtuğa'ya şut çekti. Bunu 5 sene anlat. At yana. Serdar. Serdar. Serdar.
Yeter yeter.
Bir kere de gol yemeyelim ya. Şu hayatta.
Bir sikim de doğru gitsin ya.
Şimdi Mert Hakan'ın pas atacağı adam var mı? Var. Ama offside işte. Valencia'ya Kornere dikti.
İki parmağım girdi.
İki top var sahada. Umut da üçüncüsü oldu. Oğlum maçın yarısı offside'la geçti zaten. Ben ikidir gol müziğimi dinletemiyorsam yediniz zaten 3 tane, rezil ettiniz bize helal.
Bana şanslı diyemezsin.
Bir şutumuz var. Ne yaptınız? Kalecinin topları mı yalan? Etkinliklerde bir bot varsa bir ona karşı da oynayalım.
Vay orospu çocuğu.
Geri dönsene oğlum ya. Ne kadar
Sevdin sen bu bizim bir içeceğimizi.
Kardeşim sizi alakadar etmiyor işim okey. Tekila viski latte işler.
Valencia nerede lan? Mert Hakan'la kafa golü attı.
Hangi kafadan bahsettiğimi anladın.
Ya oğlum harbi diyorum, sizi topçu yapan adamın anası. Yani galiba bir de lisanssız Sao Paulo. Yani ben öyle lisanssız takımdan.
Adam da dayak yemez.
Rossi'nin yüzü yapmışlar lan oğlum. İşsiz misiniz ama? Ogo o nasıl bir orta lan, deliğim tutuş. Harbi çok değişik şey. Şuna bak bak. En azından 2-0 yendik de şerefi namusu kurtardı. Adamın forması bile yok lan, formam Neyse bugünlük videonun da sonuna gelelim yani, beğendiyseniz like atıp bir de yorumlarda devamı gelsin yazın.
bile yok. Korku.
Daha ne isteyeyim? Maçla ilgili yorumum bu: Umut Top Japan'ın belasını.